Yasal değişiklikler var vardınız. Aslında duyuyoruz ki şiddet uygulayan faillerin cezasız kaldığını, yaptırımların yeterli olmadığını da sıklıkla duyuyoruz. Talep edilen sağlık şiddet yasası hakkında neler söyleyebilirsiniz? Neler içeriyor aslında bu yasa? Ya da son zamanlarda yapılan yasal değişiklikler nelerdi? Ya da nelerin olması lazım? şöyle e, esasında buradaki tanım sağlıkta şiddet yasası e, böyle bir yasa kavramı dillendiriliyor ama pratikte böyle bir yasa kavramı yok e, kadına yönelik şiddette bir yasa kavramı var kadına yönelik şiddeti önleme yasası sporu e, ve tarafları arasındaki şiddet önleme yasası diye bir takım yasalar var ama e, şeyde sağlıkta sağlıkta şiddet önleme yasası diye bir e, yapı yapılanma ya da bir kanun çerçevesinde bir şey yok ama bu e, medyada da bizim kendi aramızda da oldukça yer alan bir şey e, buradaki esasında yapılan şey yasal bir takım temel sağlık hizmetleri kanunundaki e, yasal bir takım değişiklikler, onlara bir takım eklentiler yapılıyor. Bizim sağlık hizmetinin e, organize edilmesini e, şey yapan Temel Sağlık Hizmetleri Kanunu. O kanun içerisinde e, zaman zaman e, çeşitli yıllarda bir takım maddeler eklendi. Bu da cezalandırmayı artıran maddeler yani cezayı e, ceza yönünden olan maddeler. Oysa bu olay Sırf ceza değil, biz şunu hukukta biliyoruz her zaman, cezanın caydırıcılığı çok fazla yüksek değildir, insanlar suç işlerken psikiyatrist olarak küçük arkadaşımız da zaten bunun gayet iyi bilmekte. Yani kimse cezayı düşünerekten suçtan vazgeçen sayı, insan sayısı azdır. Önemli olan diğer tedbirlerin alınması. Burada şey okumak istiyorum mesela, e, şiddet e, kadına yönelik e, ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun amacını okuyacağım. Orada da kadın yerine rahatlıkla şeyi geçire koyabiliriz, sağlık çalışanını koyabiliriz. Burada amaç kısmında şunu söylüyor: Şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların Çocukların, aile bireylerinin ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla alınacak tedbirlere ilişkin usul ve esasları düzenler. Yani kanunun esası diyor ki burada kadın, kadın yerine de sağlık çalışanı koyalım. Onlara yapılacak olan şiddetin önlenmesi için usul ve e, şey olanları, amaçlarını, e, tedbirleri ortaya koyar. Yani öyle bir kanun yapmalıyız ki biz sırf cezalandırma değil, bunun yanı sıra da başka tedbirleri de bu kanun ortaya çıkartsın. Yani onun için şiddete karşı ceza yasasından bahsedeceksek, kanun bahsedeceksek böyle bir kanunun olması gerekiyor. Peki burada medyada yer alan işte şiddet yasasıyla neler yapıldı? Burada 3359 sayılı Temel Sağlık Hizmetleri kanununun, bir ek madde, 12. maddesi vardı. Şimdi buradan 2014 yılında bir tane kasten yaralama suçuna tutukluluk getirildi. Yani siz bir kişi hasta hasta yakını hekimi ya da sağlık çalışanı kasten yaraladıysa eskiden serbest kalabiliyordu. Buradan kasten yaralama suçuna bağlı olaraktan tutuklama nedeni oldu. Hani biraz önce de dediğiniz yer alıyor. Ertesi gün sizden önce evine dönüyordu. Yine 2020 yılında e, konuşma içerisinde de kısmen bahsettik. E, özel sağlık sektöründe çalışanlar e, kamu çalışanı olaraktan sayılmıyordu. E, bu kapsamda bu ek fıkrayla onlar da kamu çalışanı oldu ve sağlık sisteminin tümü kamusal hizmet oldu. E, tabii bunlar suçu ağırlaştıran olaylar. Yani bireye karşı değil, kamuya da yapılmış suç anlamında yani illaki hekimin ya da sağlık çalışanının şikayetine bağlı değil burada e, oradaki sorumlu insanların bizzat bunu ne yapması gerekiyor İlgili makamlara bir şekilde bildirmesi gerekiyor. E, cezalarda artırım meydana geldi, yüzde 50 yarı yarıya oranda bir artırım söz konusu oldu. 51. madde hani e, kısmen böyle Suçun, hükmün geriye bıraktırılması gibi bir durum vardı. Onlarda kısmen bazı değişiklikler oldu. Ürtülmesi, cezanın ertelenmesi hükümleri uygulanmaz gibi şey oldu. Bu şekilde bunun yanı sıra soruşturmada e, eskiden e, hekim arkadaşlarımız ya da sağlık e, çalışanları suçluyla birlikte e, karakola gitmek zorunda kalıyordu. Orada ifade vermek zorunda kalıyordu. Ee, onunla ilgili bir düzenleme yine bu şeye eklendi. Ee, bu sefer e, ne oldu? Herhangi bir olay olduğunda ııı e, kamu çalışanı hekim arkadaşımız karakola gitmeyecek. Orada e, şikayetçi olduğunda polis orada gelip ifadesini alacaktı. Bu da önemli bir şeydi. Çünkü birçok hekim arkadaşımız bu tür bir sürece dahil olmamak adına şikayetçi olmuyordu ya da şikayetinde kolaylıkla bir şekilde vazgeçiyordu. Ee, dediğim gibi bunlar da bu yasal süreç içerisinde karşımıza çıkan olaylar. Ee, bunun yanı sıra önemli olanlardan bir tanesi şu esasında e, idarecilerin e, bu konuya <laughs> sahip çıkması. Yaşadığımız birçok örnekte idareciler yasalar böyle olmasına rağmen ne yazık ki yasaların uygulanmaması yönünde tavır aldılar. Örneğin Ok Meydan Hastanesi'nde bundan 4-5 yıl önce diyeyim şu anda tarihi tam hatırlayamadım ama bir 100 kişilik grup geldi. Acildeki bütün çalışanları, sağlık çalışanları darp etti. Camı çerçeveyi kırdı. Ama sonuçta e, idareciler bunu yaptı makamlara yansıtmadı. Yani dediğim gibi burada e, yasaların çok fazla e, şeyi yok, hükmü yok burada. Eğer toplumsal olaraktan bunu idareciler gözlümüyorsa ya da e, adli sistem içerisinde bir tane akım yargın suları e, suçludan yana tavır alabiliyorsa ya da görmezden gelebiliyorsa burada başka şeyleri konuşmak gerekir diye düşünüyorum.